Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yaşım otuz dokuz. Merhaba. Gösteriyor muyum?
Hiç göstermiyorsun.
Ha, sağ olasın.
İnşallah.
Bu yaşım itibariyle ülkede bayağı bir seçim gördüm. Olumsuz olacak bir sürü olayla da karşılaştım. Parti tutmuyorum bu arada. C H P'li değilim, AK Partili değilim. Vatansever değilim, vatanperverim. Buradan bu lafın sahibine de selam olsun. Barbaros Şansa. <laughs> Arkadaşımın bir sorusunu tamamlayamadığı bir bölüm vardı. Ben aslında ona gelmek istiyorum. Hiçbir AK Partili vekil, bakan veya başbakan başka bir partiye ait vekillerle kameralar karşısında bir araya gelmezken siz dönemin milletvekili Dengir Mir Mehmet Fırat ile kameralar karşısına geçip Millet Meclisi'nde bütün basın mensupları önünde izlenen açık oturuma katılmıştınız. AK Partili Dengir Mir Mehmet Fırat'la yaptığınız açık oturum AK Parti tarafından sizin C H P'nin başına geçmeniz için düzenlenmiş bir kampanya mıydı, yoksa siz de gizli bir AK Partili misiniz?
Güzel soru. Şu P K K terör örgütü müdürü kim soracak? Çünkü yani bizim programda bu herkese sorulur. Üstünüze alınmayın.
Tamam, yok.
Yani buraya Kandil'den birini konuk alsam ona da soracaklar yani öyle bir...
<laughs>
Buyurunuz beyefendi. Bitirdiniz mi sorunuzu?
Sorma sebebim şu. Çünkü ülkede bu zamana kadar gelmiş seçimlerle beraber çok absürt olaylar oldu. Seçim öncesi yaşanan durumlar, sizin bir seneden bir altılı masayla görüşmeniz, bir ay içerisinde, iki ay içerisinde adaylığınızı koymanız. Bu zamana kadar hiç niye görüşmediniz? Bu bir. Başka bir seçimde de Cumhurbaşkanlığı seçimine Ekmelettin İhsanoğlu diye bir aday çıkardınız. Bu adayı da kimse tanımıyordu. Ama insanlar Atatürkçü düşünceye sahip, vatanını seven insanlar, vatanperver insanlar oldukları için oy vermek zorunda kaldılar diye düşünüyorum. Bir sorumun cevabını alayım sizden bir zahmet.
Kamuda emekli olduktan sonra bir sivil toplum örgütünün başkanlığını yaptım. Adını hiç belki duymamışsınızdır. Vatandaşın Vergisini Koruma Derneği Başkanı. Yani bu ülkede vergi ödeyenlerin haklarını ve hukuklarını korumak gibi bir görevi emekli olduktan sonra ısrar ettiler. Gel şu derneğin başkanlığını yap. Gittim derneğin başkanlığını yaptım. Ve dolayısıyla bütün emeklilik süresi içinde ülkedeki bütün yolsuzluk dosyalarını açtım. Bürokrattım. Bürokraside çok tanıdıklarım vardı. Namuslu insanlar vardı. Bütün yolsuzluk dosyaları akıyordu ve ben onları gündeme getiriyordum. Ondan sonra bana siyasi partilerden, yani C H P'den teklif geldi. Bir başka parti kurmak istediler. Benim kurucu olmam iste. Kabul etmedim onları. Ama C H P'den geldi bir teklif. Gelin, tamam dedik, olur, geliriz, oluruz. Dolayısıyla Mehmet Mirdengir Fırat'la ilgili olarak da elime bir belge geldi. Belgede önemli bir miktar paranın kullanıldığı vardı. Ama bu belgeye inanmadım ve güvenmedim. Çünkü beni açığa düşürebilirlerdi. Mahkeme dosyasından bu belgeyi buldum ve çek ettim. Ondan sonra bunu kamuoyuyla bir soru sorarak paylaştım. Bu parayı niçin aldılar? Aynı şeyi bir başka kişi için de gene AK Parti milletvekili yöneticisiydi. Mehmet Mirdengir Fırat'ın işi ihracat dolayısıyla, alınan para dolayısıylaydı. Allah rahmet eylesin, vefat etti kendisi. Daha sonra büyükelçi atanan AK Parti milletvekilinin aldığı paranın rüşvetle ilgili belgeyi de açıkladı. Bu belgeyi bana AK Partililer vermedi yani. Bu ülkeyi seven insanlar verdiler.
Böyledir diye. Arkasından Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. O da illa biz tartışalım. Olur, tartışırız, ne olacak, gelirsin. Geldi o da terler içinde kaldı. Sonra o da başka bir yere gitti. Benim görevim, büyük bir inançla söylüyorum. Ya kul hakkı yiyene birisinin hesap sorması lazım ya. Ya Allah aşkına devleti soyuyorlar. Biz seyirci kalacağız. Seyirci kaldığın zaman çok makbul bir insansın ve iyi bir insansın. Ya ama niye seyirci kalıyoruz? Yolsuzluk bu ülkenin en büyük ama en büyük sorunlarından birisidir. Şöyle bir gelenek var. Efendim çalıyorlar ama işte yapıyorlar. E çalmadan iş yapsın. Ya çalan adam, siz dükkanınız olsa, iş yeriniz olsa kasayı soyan adamı orada çalıştırır mısınız? Kasayı soyan adamı çalıştırmazsanız ertesi gün kovarsınız zaten. Devleti soyuyorsunuz. Olsun efendim, devlet soyulsun, bir şey olmaz. Nasıl olsa iş de yapıyor. Olmaz. Soymayan, çalmayan ama iş yapan insanları getirmemiz lazım. Bunun yolunu açan AK Parti. AK Parti'de bunlar olunca ben bunu gündeme getirdim. Kaldı ki ben az önce de söyledim. AK Parti'nin son derece nitelikli, son derece kaliteli, son derece dürüst milletvekilleri de var. Ben şimdi bütün AK Partililer böyledir dersem haksızlık yapmış olurum. Nitelikli, dürüst. Ben onlarla yolsuzluk komisyonunda çalıştım. Hala onlarla ben görüşürüm. Onların bir kısmı AK Parti'den ayrıldı ve o komisyonda görev yapanların büyük bir kısmı bir daha milletvekili gösterilmedi. Niye gösterilmiyor? Onların gösterilmesi lazım. Alacaksınız iki milyon dolar parayı, ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi genel kurul salonuna giriyor. Ya ben utanıyorum. Nasıl girer bu böyle? Alıyorsunuz, soyuyorsunuz, soygundan kendinize yarar sağlıyorsunuz. Soyuyorsa iş yapıyor demektir. Soymuyorsa bundan bir şey olmaz. Şener Şen'in filmi vardı, Namuslu diye. O film aslında Türkiye'de siyasetin bir gerçeğini gösteriyor. Buradan Türkiye'nin çıkması lazım ve beraber çıkarmamız lazım. Yeter artık dememiz lazım. Platon'un söylediği bir laf vardı. Çok önemlidir. iki bin dört yüz yıl önce bu topraklarda söylemiş. İktidar olan, iktidar sahipleri iktidardayken zenginleşiyorlarsa vatandaşın hakkını, hukukunu korumaz, kendi mal varlıklarını korur. Doğru mu? E doğru. Buradan Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Ekmeleddin Bey bakın Türkiye'nin yetiştirdiği ender bilim insanlarından birisidir. İslam Konferansı'nda kadınlar için özel bir daire açmış, kadın hakları ile ilgili olarak. Hakkında uluslararası ödül düzenlenen tek bilim adamlarından birisidir ve Roma bunu İtalya yapıyor Ekmeleddin İhsanoğlu adına. Türkiye tanımıyordu. Evet doğru. Ama keşke seçilebilseydi. Cumhurbaşkanlığı makamı devletin sigortasıdır. O sigorta görevini yapması lazım. Ve Cumhurbaşkanlığı makamında oturan kişinin seksen beş milyonu Cumhurbaşkanı olması lazım. Allah nasip eder seçilirsem ben hiçbir zaman ayrımcılık yapmaz. Sen A partisi, sen B partisi olur mu efendim? Bu ülkenin bütün vatandaşlarını kucaklamak zorundasınız. Bütün vatandaşlarına hizmet etmek zorundasınız. Cumhurbaşkanları fazla konuşmaz, az konuşur, öz konuşur. Konuştuğu zaman toplumun her kesimi onu dikkatle dinler. Bakalım ne diyor, sorun mu var? Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Önümüzde bir deney var. Gördük. Olay Ali olayı mı, Veli olayı mı? Bu da başka bir şey. Arkadaşlar olay bir sistem olayıdır. Bu sistem böyle devam ederse sonu felaket. Bu sistem değişirse demokratik bir düzen gelecek. Bakın demokrasilerde denetimsiz hiçbir alan yoktur.
Hiçbir alan ama her alan mutlaka denetlenir. Bütçeyi kim denetler? Sayıştay. Kimin adına? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına. Türkiye Büyük Millet Meclisi hata yaparsa kim denetler? Anayasa Mahkemesi. Ben yanlış yaparsam kim denetler? Yargı denetler. Dolayısıyla her alan denetler. O yüzden güçler ayrılığı diyoruz. Yasama, yargı, yürütme diyoruz ve bunlar birbirinden bağımsız olsun diyoruz. Ana hedefimiz bu. Sayın Allah rahmet eylesin Dengir Fırat'ın AK Parti tarafından görevlendirilmesi ve ondan sonra benim genel başkanlık yolunun açılması tabii bir yorumdur ama gerçekçi bir yorum değil.
Çünkü son zamanlarda yaşadığımız olayların beni bu şekilde bir soruya itmesi yani.
Çok normal efendim. Twitter'da neler dönüyor yani.
Ya ben Twitter kullanmıyorum ama bilmiyorum döndüğünü de yani yok ben hiç girmem ya oralara.
Bir girin. Tam sizlik.
Keşke düşünmeseydim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Buyurun.